For another time. For another time.
Aynaların ikincisini yaptılar, seyretmiştim. Ama birinci filmle hiç alakası yok. Ya, Aynalar filmin sonunda Kiefer Sutherland'ı o aynanın içine sıkıştırdılar. Ondan sonrası ne oldu bilmiyorum. O aynanın içine ne etti, ne yaptı, kurtulabildi mi bilmem ne falan fistan. Ben o filmin ikincisini istiyorum bir kere. Ha. İkinci filmi çektik, hiç beğenmedim. Hiç, çok kötü bir film olmuş. Hakikaten hiç güzel değildi yani. Ben de heyecanla izlemiştim ya, dedim ya hani. Ya zaten Kiefer Sutherland yoksa hani yoktu yani ikincisinde. Hani dedim ya başka bir hikayeden yürüdüler büyük ihtimal. Nitekim öyleymiş. Hani o filmin ikincisini istiyorum. Evet, burada da o bilgiyi gireyim efendim. Evet. Hihi.